Bağdadi El-Akri Hazretleri var. Hiç kimse bilmiyor.
Nerede?
O kutuplardan bir tanesi Bağlar başında. Karşı Karaca Ahmet Şeyh mezarlığı var. Belki Tuba sen bilirsin.
Karacaahmet'in
Onun karşısında yolda hiç kimse onu bilmiyor. Millet önünden geçiyor, kafasını kaldırıp görmüyor. O herkese de nasip olmuyor. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlere emir veriyor. Allah diyor, onlar diyor ölmemişlerdir, yaşıyorlardır, siz bilmezsiniz. Kur'an'da ayet var. Biz hani gittiğimiz zaman evine gitmiş gibi. Mesela buraya geldik değil mi? Sen bize nasıl hani ikramlar yaptın? Ne güzel dualaştık. Ne güzel mesela muhabbetler ettik, yedik, içtik. Aynı o şekilde oluyor. Onların da evi bulunduğu kabirleri oluyor. O yüzden yani hani bilmiyorum. Dünyaya o kadar zaman ayırıyoruz, bak gitmiyoruz. Anamıza değil mi ziyarete gidiyoruz, babamıza ziyarete gidiyoruz, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, komşularımıza. Ama onlar yani bizim büyüklerimiz, onlar bizim velilerimiz. Yani biz onlara her şeyden önce saygı duymak zorundayız. Yani anamızın babamızın üstünde insanlar onlar. Çünkü bütün nefislerini yenmişler. Bu dünyadayken düşünün, bizim gibi insanken nefislerini yenmişler, kendilerini Allah'a vermişler. Allah yolunda hep cihat etmişler yani. Bir hani düşün, nefsini yenip de.
Ah hocam sen emri varken olacaktın.